Yukarıdaki ABC üçgeninde AC'ye ait kenar ortay nedir? Hatırlayalım. Kenar ortay. Yani kenarı ortadan kesen demekti. AC'ye dediği için yani şu dikey duran kenar ortaylar karşıdaki B noktasının olduğu köşeden çizilirdi. İlk olarak boyunu hesaplıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 birimmiş. O zaman 10'un yarısı 5 olduğu için 5. yerden ineceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Yani şu noktaya geliyoruz. Bu iki noktayı birleştiren, tam ortayı birleştiren bize cevap veriyor. B noktasından buraya doğru, kalemim kaydı. İki tane doğru oldu. Şöyle buraya gelen kenar ortay oluyor. Nereden geçiyor bakın. 2 nolu noktadan geçiyor. Cevap B şıkkı. Şekildeki kareli zeminde verilen KLM üçgenine ait yükseklik hangi noktadan geçer? Yükseklik neydi? Bir kenara ait yükseklik arıyorsanız mesela burada LM burasıdır. Buraya ait yüksekliği arıyorsanız tam karşıdaki K köşesinden buraya dik inmeniz gerekiyor. 90 dereceyle inmeniz gerekiyordu. Burada şöyle bu noktadan bakın. Şöyle bütün bunların tamamını çizebilirsiniz. Fakat tam dik yani 90 derece olmasını istiyorsanız tam buradan geçmeniz gerekiyor. İndiğinizde göz kararı da karar veriyorsunuz. Biliyorsunuz buranın 90 olması gerekiyor. Buradan yaptığınızda nereden geçti? Bakın 4 numaralı yerden geçti. Cevap. İki dağın tepesindeki iki kayakçı kayarak C noktasında buluşuyorlar. ADB noktada doğrusal olacak şekilde D noktasında bir drone'a takılı kamera bu iki sporcuya kameraya çekmektedir. ABC üçgeninde DC açıortaysa DC açıortay ne demekti? Açıortay iki açıyı, buradaki açıyı iki eş parçaya ayıran demekti. Buna göre ADC kaçtır? Yani şuradaki x açısını soruyor. Bakın öncelikle buradaki büyük üçgenimizde yani şu büyük üçgende iç açı özelliklerinden yararlanarak bu aşağıdaki iki açımızın olduğu açıyı bulacağız. Yani şöyle bir üçgen düşün. Burası yukarısı 53, şurası 45. İlk olarak şuradaki x değerini bulmak için üçgenin iç açıları kuralını kullanacağız. 53 ile 45'i topla 180'den çıkar. 3, 5 daha 8, 5, 4 daha 9, 98. 180'den 98'i çıkaracağız. 10'dan 8 çıktı 2, burada 7 kaldı, 17'den 9 çıktı 8. 82. Yani buradaki iki açının toplamı 82'ymiş. Şimdi benim x'i bulmak için bunlardan bir tanesine ihtiyacım var. Onun için buraya gelmeden bir de 82'yi 2'ye bölüyorum. 82'ye böl 41. Yani buradaki açılarımızın her biri 41'miş. Tamam, artık az önce büyük üçgende yaptığım iç açı kuralını bu sefer burada kullanacağım.
Silelim. Şöyle çizgimizi çekelim. Ne yapacağız? 45 ile 41'i toplayacağız. Toplayalım. 5 1 daha 6, 4 4 daha 8, 86. 180'den çıkaracağız. Yazmadan çıkaracağız tabii. Mükemmel. Çıkaralım. 10'dan 6 çıktı 4. Burada 7 kaldı. 17'den 8 çıktı 9. Evet, cevap 94 olarak çıkıyor. D şıkkı doğru cevap diyoruz. ABC çeşitkenar üçgeni şeklindeki kağıt aşağıdaki gibi katlanıp açılıyor. Buna göre oluşan mavi kesikli çizgiler ABC üçgenine ait aşağıdaki elemanlardan hangisidir diyor. Öncelikle kenarortay, açıortay ve yükseklik arıyoruz değil mi? A şıkkına bakarsak diyor ki AB kenarına ait kenarortaydır. Kenarortay neydi? Kenarı ortadan ikiye böler. Zaten burada AB demiş. Bakın şuradan bahsediyor. Oysa bu çizginin o kenarla alakası yok. O çizgi CB kenarına ait bir eleman. Çünkü karşısındaki A köşesinden buraya doğru CB'ye doğru çizilmiş. Tamam. Kenarortay değil zaten AB'ye ait değil dedik, eledik. CB'nin kenar ortayı demiş. Kenar ortay neydi? Kenarı ortadan keser. Sizce bu çizgi kenarı ortadan kesmiş mi? Hayır. Yüksekliktir. Evet, hiç işlem yapmadan zaten onu görebiliyorsun. Bakın olay neydi? Buradaki açıdandım. Eğer buraya dik olarak indiyse, bak tam dik açı var burada. Buradaki dik açı yüksekliği gösteriyordu. Cevabımız C şıkkı. Açı ortayı da şöyle görebilirsin. Sizce bu iki açıyı eş parçaya ayırmış mı? Hayır, bakın biri diğerine göre çok büyük. Bu da yanlış diyoruz. Evet, cevap C şıkkı. Şekil 1'deki KLM çeşitkenar üçgeni biçimdeki kağıt şekil 2'deki gibi K noktasına LM kenarı üzerine gelecek şekilde katlanıp açılıyor. Buna göre katlama çizgisi olan MN KLM çizgisinin hangi yardımcı elemanıdır? Bakın biz kendimiz şurada isterseniz kendimiz oluşturalım. Bakın ne yapmış? M'den N'ye bir çizgi çekmiş. Sonra tutup K'yı buraya katlamış. Böyle buradan göstermeyeyim. K'yı şuradan tutup buraya katlamış. Bakın burada bu katlamayı ne yapmamış? Bakın şu kenarın üzerine yapmamış. Eğer kenarın şu köşeden şu köşeye katlamasını yapsaydı bu kenarı ikiye katlamış olurdu. O zaman kenar ortay olurdu. Eğer bu çizgiyi tam dik yapacak şekilde yapsaydı yükseklik olacaktı. Buradaki amacı şuradaki bakın açıyı iki eş parçaya ayırmak. Tam bu açıyı ortadan ikiye bölecek şekilde ayırmış. Açıyı ikiye ayırmaya ne diyorduk biz? Açı ortay diyorduk. Yani cevap açı ortay olacaktı.
Kareli kağıtta ABC üçgeninde AD ve EC bulundukları köşelere ait açıortaydır. Ortadaki çizgiler açıortaymış. Buna göre AFC kaçtır? AFC neresi bakalım? AFC yaparsak şurası oluyor. Bize burayı soruyor. Ve şu açıortayları vermiş. Buradaki mavi çizgi açıortaymış. Yani burası buraya eşitmiş. O zaman ben bunu A dersem burada A mı? Evet. Aynı şekilde yeşil çizgi de açıortaymış. O zaman buraya B dersem burası da B. Tamam. Bir de şöyle bir şey var. Bakın kareli kağıt olduğundan dolayı o zaman şurası 90 derece midir? Evet. Bu büyük kırmızı üçgenimizde iç açı toplamlarından 90 artı A artı A artı B artı B eşittir 180 diyebilir miyiz? Evet. O zaman 90'ı karşıya at. Ne yapar? A artı A, B artı B. Ya da bunları da birleştirelim, artık uzatmayalım. 8'e gidiyorsunuz. Şöyle sileyim. 2 tane A ile 2 tane B'nin toplamı kaç yapıyor? 90 yapıyor. Bunları da 2'ye bölersek ya da 2 parantezine alırsak 2 parantezinde A artı B eşittir 90 yapar mı? Evet. Bunu da 2'ye bölersek A ile B'nin toplamı 45'tir. Ya da şöyle de görebiliyorsunuz zaten. 2 tane A ile 2 tane B 90 ise birer tanesi 45'tir. Hocam bunu nerede kullanacağım? Bunu şurada kırmızıyla gösterdiğim küçük üçgende kullanacağız. Hatta isterseniz bunu şuraya alalım bakın. Şurası, şurası, biraz sıkıştırdık oraya. Şurası, tamam mı? Burayı ne demiştik? A. Buraya B. Bize de burayı soruyor. Biz A ile B'nin toplamını biliyor muyuz? Evet bak 45. O zaman iç açı toplamından yani 180'den 45'i çıkarırsak eksik olan açıyı buluruz. 180'den 45 çıkar 135. Yani buradaki açı kaçmış? 135'miş. Cevabımız B şıkkı. Aşağıda köşeleri ABC olarak isimlendirilmiş üçgen biçimde bir kağıt verilmiş. Bu kağıt AB kenarı AC kenarı ile çakışacak biçimde katlanarak birinci şekil, AC BC ile çakışacak şekilde katlanarak ikinci şekil elde ediliyor. Hemen geçmeden bize x'in açı değerini soruyor. Bu katlamanın yani kenarlar çakışacak şekilde katladığımızda bunu aslında açıortay bulmak için yaptığımızı hatırlarsak sorumuzda büyük katkımız olacak. Şimdi bakın burada ilk olarak bu köşeyi buraya katladığında oluşturduğu buradaki açı 35 derece oluyorsa bakın şuradan 35 demiş. O zaman bu bir açıortaydır. Şurayı temizlersem o zaman demek ki sorumuzda şuradaki açımız 70 derecedir diyoruz. Bu tamam. Burada birinci şekildeki katlama aslında bize burada 70 olduğunu bulmamız için verilmişti. İkinci şekle geldiğimizde bakın şöyle kalemi şöyle alayım. Tamamladığında bak bunu tekrar açtığımı farz edin. Doğruyla yapacağım. Şöyle bunu buradan açtığımı farz ederseniz, eski haline getirdiğimi farz ederseniz Buradaki tepedeki açıyı kaç bulmuştuk? 70 değil mi? Burayı böyle çizdiğimde buradaki açı şuradaki açıya eşit oluyordu. Çünkü katladığımda tam üst üste geldiği için o zaman burası da 70 oluyordu. Bu köşedeki açı x ise burası da x olur. Ve şöyle bir kural vardı. Şuradaki açılar da birbirine eşitti. Tamam. Bak şimdi hemen mevzuya gireceğim. Çok basit. Şuradaki açı topluluğuna bakarsınız. Bak şunu şuraya alayım. Nasıl bir açı topluluğu var orada? Şurası 10 derece. Şuradan bir çizgi geçiyor ve şunların da eş olduğunu söylüyor. Buradaki 3 açının toplamı kaçtır? 180 değil mi? 10 çıkarın. 180'den 10 çıkarın 170 kalır. Çıkartık 170. Bu 170'i de bu iki açıyla paylaştırırsanız 170'ten çıkar ne yapar? 17'de 2 8 kere var. 10'da 5. 85 yapar. Yani buradaki her birimiz açımız da 85 yapar. Bakın şurası da kaç yapmış? 85, 85. Bütün açıları bulduk. Artık gerisi şu en alttaki üçgende, hatta onu da şuraya alayım. Bakın şuradaki, şöyle biraz bu tarafta duruyor. Buradaki alttaki turuncu üçgende üçgenin iç açıları kuralını yapmak. Burayı 85 bulduk. Daha yeni bulduk. Şu alt tarafı şu katlamadan dolayı 70 bulmuştuk. Burası da x'ti. Üçgenin iç açılarını kullanırsak 85 artı 70 yapıyorum. 5, 15. 180'den 155 çıkarıyorum. 10'dan 5 çıktı 5. Burada 7 kaldı. 7'den 5 çıktı 2, 0. 25 olarak cevabı buluyoruz. Sorunun cevabı C şıkkı. Köşeleri ABC şeklinde isimlenmiş, ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli ikizkenar üçgen biçimindeki bir karton şekil 1'de AB ve AC çakışacak şekilde, şekil 2'de AB, BC çakışacak şekilde katlanıp açılmış. Buna göre şekil 1'de ve şekil 2'de elde edilen katlama çizgileri arasındaki dar açıyı soruyor. Hemen şöyle bir değerlendirelim. Bu katlama çizgilerini birazdan çizeceğim. Onun için kendime önce şurada en son işlemi yapacağım bir üçgen çizmek istiyorum. Bulduğum yenilikleri buraya ekleyeceğim. Şimdi öncelikle katlama çizgilerini de çizelim isterseniz. Bakın bunu yukarıdan katladığımda oluşacak, yani şekil 1'deki oluşacak katlama çizgisi şurası. Şekil 2'de oluşacak katlama çizgisi şurası. Bize bu arada kalan şu dar açıları soruyor. Tamam, onu birazdan bakarız. Şimdi bu şeklimize gelelim. Öncelikle bunlar ikiz kenar olduğundan dolayı tepe açımız 80 ise 180'den 80 çıkarın 100. Çıkaracağız 100. Bu kalan açıyı da 2'ye bölersek 50 yapar. Demek ki şuradaki alttaki açılarımızın her biri 50'ymiş. Tamam. Bak o zaman üçgenimde kullanmadığım şu köşenin açı değeri kaçmış? 50.
Bu yukarıda ilk işlemi yaptığımda ne yapıyorduk? Bu katlamalar bize açı ortayı veriyordu. O zaman benim buradan çizdiğim, şöyle yeşille gösterdiğim, yani yukarıda şuradan çizdiğim, bu üçgende de şu yukarıdan çizdiğim açı ortay olacak. Yani şuradaki tepedeki 80 açısını ikiye bölecek. O zaman bu açılarım da 40'a 40. Tamam. Aslında birçok yeri bulduk. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Şimdi ikinci katlamaya geldiğimizde o zaman oluşan şuradaki çizgide açıortay mıdır? Evet. Biz bu köşedeki açıyı 50 bulduysak o zaman bunu ikiye böleceğine göre o zaman bu açılarda 25-25 olur mu? Çünkü kırmızılar açıortay. Tamam, artık olay sonuca ulaştı. Bize şuradaki küçük açıyı soruyordu. Hemen burada üçgenin iç açılarından, şurada üçgenin iç açılarından şuradaki boştaki x açısını bulabiliriz. Yapalım. 40 artı 25, 65, 180'den 65 çıkar. 10'dan 5 çıktı. 5, 8'den değil artık 7'den çıkarıyoruz. 7'den 6 çıktı. 1, 1. Bak x'in olduğu yeri, şurası 115. X'in olduğu yeri sileyim. X değil artık. Oraya ne dedik? Burayı 115 bulduk. 115. Bize bu ikisinin arasındaki küçük açıyı soruyordu. Dar açıyı. Bu 115 dar açı değildir. O zaman şurada burası 115 ise yanındaki açı 180'den çıkarın. 65 yapar. Hangisi dar açıdır? 65 dar açıdır. Cevap da buradan C şıkkı 65 çıkıyor. Şekildeki ABC üçgeninde AB kenarı ile AC kenarı üst üste getirildiğinde B ve C noktaları çakışıyormuş. AB 12, DC 4 ise çevresi nedir diyor. Burada bir ikizkenar özelliği kullanacağız. Sonra sorumuza geleceğim. Şimdi ikizkenar özelliğini hatırlarsanız şu kenarlar eğer birbirine eşitse sen şu iki kenarın ortasındaki tepeden aşağıya çizdiğin yardımcı eleman, buradan göstereyim, hem açıortaydır, hem yüksekliktir, hem de kenarı ikiye böler, kenar ortaydır. Bu ikizkenarın özelliğiydi. Burada da ondan bahsediyor aslında. Bak şuradaki ifade. AB kenarı AC'ye katlansın diyor. Sen bu kenarı buraya katlarsan aslında bu açıyı ikiye bölmüş oluyorsun. Açıyı ikiye bölmek neydi? Bak şuradan çizeyim. Açıyı ne dedik? İkiye bölüyorsun. Yani bu bir açıortaydır. Tamam. C noktası da B'nin üzerine geliyorsa tam dümdüz. O zaman kenar da ikiye katlanıyordur demektir. Kenar da katlanıyorsa nedir? Kenar ortaydır. Hem açıortay hem kenar ortaysa bize neyi veriyor? İkiz kenar Üçgeni veriyor. Demek ki üçgenimiz ikizkenarmış. Tamam, artık yerine yazalım. AB'nin uzunluğuna 12 demiş. Burası 12. O zaman ikizkenarsa burası da 12'dir. DC'ye 4 demiş. Buraya 4 ise kenar ortay özelliğinden ne yapar? İki parça eş olur. Burası da 4. O zaman 4 4. Bu kenara da 8 olur. Çevreyi soruyordu. Hesaplayalım. 12, 12 daha 24, 8 ekle 32 yapar. D şıkkı doğru cevap diyoruz.